Hayırlı işler.
Sağ olun abi.
Aykut.
Hoş geldiniz.
Ali. Evet.
Vay kankam gelmiş. Neredeyse ya.
Nereye gitsek Türkler karşımıza çıkıyor arkadaş. Türkler Avrupa'yı fethetmiş. Değil mi ustam? Evet.
Abi oo video canlı yayın.
Ha, YouTube. YouTube'a koyacağım senin şeyleri.
Eyvallah ha.
Evet. Men Evet, şimdi özellikle sana şunu soracağım.
Bizim listeyi çek abi.
Buralara gelenler için en can alıcı nokta domuz eti kullanılıyor mu?
Yani bizde domuz eti şöyle, bizde hepsi Müslüman kesim.
Evet.
Yani burada e, listemizde domuz eti yok.
Ay maşallah ya, bu
Evet.
Yani hoş geldin abi.
türkü görünce hoş bulduk.
Evet.
Memleket
Aydın.
Fiyatları da göstereyim size ben.
Aydın. Aydın.
Evet.
Ay bak kaç
Kebaplar burada.
Ay doğma büyüme Aydın. Yani Yörükçe konuşmuyor tabii canım. Ben sana düzgün Türkçe konuşuyorum. Geri bakalım, geri bakalım.
Aslan tarzı, Adıyaman tarzı.
Evet.
Yani
Kola
Ne, ne kadar şeyler
tabii canım. Ya, değil.
üç euroymuş.
Ercan hamburger yapıyor musun?
Fanta iki buçuk euro.
Hamburger var ya.
Basit olan şeye bak, yemiş ya.
Fiyatları da göstereyim size.
Abi hamburger var, pide ekmek var.
Su iki euro.
Pide kebap, pide ekmek. Dürümler. Yani Müslüman kesim abi.
Bura, burası helal, burada şey, hiçbir şey yok.
Ve helal var. Burada hepsi helal.
Baklava da var.
Bak buyur, bak bile var.
Baklava da var. Türk kahvesi, Türk çayı hepsi var.
Baklavası yok.
Ben bunu hazır alayım. Yapıyor usta yapıyor.
Aynen, bize gelmesek de zaten daha yavaş. İyi oldu yani, kısa sürede.